Asosyal Haber'den mutlu akşamlar efendim. Sevgili izleyiciler, alarmını on dokuz bin dokuz yüz kırk üç kere erteleyen adam yaz ayını pas geçti.
Evet sayın seyirciler, bugün sizlerle birlikte alarmını on dokuz bin dokuz yüz kırk üç kere ertelediği için mevsimi es geçen adamın evine konuk olduk. Bakalım efendim. Beyefendi. Beyefendi.
Nasıl?
Beyefendi uyanır mısınız?
Oğlum bir de beş dakika daha. Beş dakika daha. Ha, şey.
Beyefendi, alarmı beş dakika daha erteliye erteliye mevsimi es geçtiğinizin farkında mısınız?
Oğlum beş dakika daha müsaade et, ondan sonra konuşalım. Beş dakika daha bir şey de olmaz ya.
Beyefendi, siz böyle ertelerken ertelerken kız arkadaşınız sizi terk etti. Bundan haberiniz var mı?
Niye?
E daha ne kadar bekleseydi?
Beş dakika daha beklesin ya. Bir şey olmaz da ayıp ediyor bu. Ben
Beyefendi, elli bir bin sekiz yüz elli altı kere daha ertelerseniz çocuğunu sevebilirsiniz.
hemen hamile miymiş? Hemen beş dakikada.
Peki beyefendi, işten atıldığınızdan haberiniz var mı?
Ne diyorsun oğlum, tazminatın?
Onlar da tazminatı erteliyorlar beyefendi.
Ya öyle şeyler söyleme ya. Beş dakika sonra konuşalım.
Beyefendi, faturaları ödememişsiniz. Aidatlar birikmiş. Gelirken gördüm, bina girişine fotoğrafınızı asmışlar.
Hay terbiyesizler. Oğlum öderiz, hallederiz. Bir müsaade et ya. Hani şey yaparız yani.
Tamam beyefendi, kalkar mısınız lütfen?
Tamam, tamam.
Beyefendi lütfen kalkın.
Tamam.
Hadi bir elinizi yüzünüzü yıkayın, kendinize gelin beyefendi.
Tamam. Tamam, tamam.
Beyefendi, erken kalkan yol alır.
Tamam.
Hadi beyefendi.
Tamam, tamam. Tamam.
Beyefendi kalkın lütfen.
İlkin bir uyandım böyle geç kaldım sandım, bir baktım bir saat var. Bir saat olunca insandan kalkmışın giyin işte anasını satayım. Daha niye geri yatıyorsun? Daha niye pazarlık ediyorsun? Sonra alarmı bir kere erteledim. İşte bu bir kere ertelemeyle bir şey olmaz diyenler var ya, onlar hep sizi kandırıyorlar, zehirliyorlar sizi. Arkadaş çevresine çok dikkat etsin gençler. Aileler özellikle çok dikkat etsin. Benim annesinin çantasındaki bileziği çalıp, parayı çalıp alarm erteleyen arkadaşlarım var. Bu öyle bir illet, öyle bir pislik bir şey ki. Alarm erteleme partileri yapıyorlar. Ben bir gün içinde bulundum. Zaten öyle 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 öyle. İşin içine girdikten sonra bir daha kurtulamıyorsun. Bakın ben sekizde uyanmam gerekiyor. yediye alarmımı kuruyorum. on iki kere erteliyorum. Çok güzel olduğunu düşünüyorsun. Ayrı bir zevk yani. Ertele bir daha, ertele bir daha ama gitgide zehirleniyorsun. Öyle bir illet. Köşe başındaki bu alarm erteleyiciler var, torbacılar var. Oraya parayı veriyorum, ertelettirdiğim oluyor bazen. Çünkü benimkinin şeyi gelmiyor o beş dakika içerisinde. Çok kötü bir şey bu. Bakın gençlere söylüyorum. Dersleriniz var, sınavlarınız var, işiniz gücünüz var. Gözünüzü seveyim, yapmayın. Uyanın. Aileler, üzerlerinden yorganı çekerekten uyandırın. Üzerine su dökün. Sakın alarmını ertelettirmeyin. Bu çok kötü bir illet.
Ben devlet büyüklerime buradan söylüyorum, beni bu illetten kurtarsınlar. Alarm ertelemekten yıldım bittim ya. Odanın en uzak noktasına koyduğum oluyor. Diyorum ki ya kalktıktan sonra geri yatmam diye. Gidiyorum ertelemiş buluyorum kendimi. Evin en uzak noktasına bazen komşuya götürdüm telefonu. Komşuya bıraktım. Çalarsa dedim beni çağırın, geldim adamın evindeki alarmı erteliyorum. Geri gelip buraya yatıyorum. Çok kötü bir şey. Bu damardan girmiş gibi. Bu öyle bir illet ki adamı mahvediyor. Günden güne eritiyor. Bak mevsim geçmiş, aylar geçmiş, yıllar geçmiş. Ben neredeyim bilmiyorum bile. Hep bu alarmı beş dakika ertelemekten. Hep bir beş dakika daha beş dakika. Allah belasını versin o beş dakikaların ya. Biraz daha uyuyabilir miyim?
Tabii beyefendi, buyurun.